Üçüncü ders. Fahişe Rahav. Merhaba. Bugün Yeşu'nun yol arkadaşı olarak Fahişe Rahav hakkında konuşacağız. Rahav, Kutsal Kitap'ta birçok kez anılır ve onun inancı ve cesareti Tanrı'nın kurtuluş planında önemli bir rol oynar. Rahav'ın hayatını ve inancını Yeşu'da ikinci ve altıncı bölümlerde, Matta'da birinci bölüm ve İbraniler on birinci bölümde görebiliriz. Rahav, Eriha Kalesi'nde yaşayan bir fahişeydi ve o dönemin Kenan kültürel ve dini gelenekleri içinde yaşayan biriydi. Rahav, fahişe olarak lüks bir han işleterek bilgi alışverişi için önemli bir konumda bulunuyordu. Onun evi Eriha surlarının üzerinde yer alıyordu ve bu nedenle yabancıların ulaşımı için kolay bir yerdi. Aynı zamanda bilgi toplama ve dağıtma merkezi olarak hizmet veriyordu. Kenan kültürü Aşere ve Baal gibi putlara tapınmayı içeriyordu ve cinsel ahlaksızlığın yaygın olduğu dini törenlere sahipti. Ancak Rahav bu çevreye rağmen Tanrı hakkında duyduğu haberlere kulak verdi ve kendisi ve ailesi için kurtuluş yolunu arayan biriydi. Yeşu ikinci bölüm birinci ayetten on birinci ayete kadar okuyalım. Nun oğlu Yeşu Şittim'den gizlice iki casus gönderdi. Gidip ülkeyi, özellikle de Eriha'yı araştırın dedi. Böylece yola çıkan casuslar Rahav adında bir fahişenin evine gidip geceyi orada geçirdiler. Bu arada Eriha kralına, ülkemizi araştırmak üzere bu gece İsrail halkından buraya adamlar geldi diye haber verildi. Bunun üzerine Eriha kralı Rahav'a, sana gelip evinde kalan o adamları dışarı çıkar diye haber gönderdi. Çünkü onlar ülkemizi araştırmak için geldiler. İki adamı saklamış olan Rahav, adamların bana geldikleri doğru dedi. Ama ben nereli olduklarını bilmiyordum. Karanlık basar basmaz kentin kapısı kapanmak üzereyken çıktılar. Nereye gittiklerini bilmiyorum. Hemen peşlerinden giderseniz yetişirsiniz. Aslında kadın onları dama çıkarmış, oraya sermiş olduğu keten saplarının altına gizlemişti. Kralın adamları ise casusları Şeriye Irmağı'nın geçitlerine giden yol boyunca kovaladılar. Onlar kentten çıkar çıkmaz kapı sürgülenmişti.
Damdaki adamlar yatmadan önce kadın yanlarına çıktı. Rabbin bu ülkeyi size verdiğini biliyorum dedi. Sizden ötürü dehşete kapıldık. Ülkede yaşayan herkesin korkudan dizlerinin bağı çözüldü. Çünkü Mısır'dan çıktığınızda Rabbin Kamış Denizi'ni önünüzde nasıl kuruttuğunu, Şeria ırmağının ötesindeki Amorlu iki krala Sihon ve Og'a neler yaptığınızı, onları nasıl yok ettiğinizi duyduk. Bunları duyduğumuzda korkudan dizlerimizin bağı çözüldü. Sizin korkunuzdan kimsede derman kalmadı. Çünkü Tanrınız Rab hem yukarıda göklerde hem de aşağıda yeryüzünde Tanrı'dır. Rahav iki casusu saklayarak onların hayatlarını kurtarmak için kendi canını tehlikeye attı. Onun bu eylemi basit bir iyilikten ibaret değildi. Tamamen imanından kaynaklanıyordu. Rahav, Yehova Tanrı'nın İsrail halkı için Kızıldeniz'i yardığını ve Amorluların kralları olan Sihon ve Og'u mağlup ettiğini duymuştu. Rahav, Yehova'nın bu toprakları size verdiğini biliyorum diyerek Tanrı'nın egemenliğini ve planını açıkça anladığını ifade etti. Eriha halkı Tanrı'nın mucizelerini duymuş olsa da korku içinde hareketsiz kaldı. Ancak Rahav bu bilgiyi Tanrı'ya olan saygısını göstermek ve İsraillilerin casuslarına yardım ederek harekete geçmek için kullandı. Birçok kişi duydukları bilgilerle değişime gitmezken Rahav kendi hayatını riske atma pahasına imanını eylemleriyle ortaya koydu. Şimdi Yeşu altıncı bölüm yirmi ikinci ve yirmi üçüncü ayetlere bakalım. Yeşu ülkeye casus olarak gönderdiği iki adama, o fahişenin evine gidin. Ant içtiğiniz gibi kadını ve bütün yakınlarını dışarı çıkarın dedi. Eve giren genç casuslar Rahav'ı, annesini, babasını, erkek kardeşleriyle bütün akrabalarını ve kendisine ait olan her şeyi alıp İsrail ordugahının yakınına getirdiler. Eriha Kalesi yıkıldığında Rahav ve ailesi kendisine verilen söz doğrultusunda kurtuldu. Rahav casusları saklayarak Eriha kralın gazabını çekebileceği bir durumdaydı. Buna rağmen Tanrı'nın halkına yardım etmenin doğru bir seçim olduğuna inanarak korkusuzca hareket etti.
Rahav'ın iman ve eylemleri yalnızca Eriha Kalesi ile sınırlı kalmadı. Tanrı'nın kurtuluş tarihine derinden bağlandı. Rahav, Yahuda kabilesinden Salmon ile evlenerek Boaz'ın annesi oldu ve bu da Kral Davud'un soyunun bir parçası olmasını sağladı. Böylece Rahav, İsa Mesih'in soy ağacına dahil edilerek Tanrı'nın kurtuluş hikayesinde önemli bir konuma sahip oldu. İbraniler on birinci bölüm otuz birinci ayette Rahav'ın iman yoluyla casusları barış içinde kabul ettiği ve Tanrı'nın isteğine itaat ettiği övülür. Onun bu inancı iman kahramanları arasında sayılmasına vesile olmuştur. Rahav'ın hikayesi günümüzde de bizlere önemli bir ders ve meydan okuma sunar. Rahav, Tanrı'nın harika gücünü ve planını duymuş, bunu sadece bir bilgi olarak bırakmayıp imanla hareket etmiştir. Biz de Tanrı'nın sözünü ve iradesini duyup bunu cesaretle eyleme dönüştürmeliyiz. Rahav, sosyal statüsü veya geçmiş yaşamı göz önüne alındığında Tanrı'nın tarihinde yer almaması beklenecek biriydi. Ancak Tanrı onu değiştirdi ve kurtuluş tarihinin bir parçası olarak kullandı. Rahav'ın iman dolu eylemleri yalnızca kendisini ve ailesini kurtarmakla kalmadı. Aynı zamanda Tanrı'nın kurtuluş planına derin bir bağ kazandırdı. Bizim imanımız ve seçimlerimiz de ebedi kurtuluşla ilişkilendirilebilir. Rahav, Eriha Kalesi'nde bir fahişe olarak başladı. Ancak inanç ve cesareti sayesinde Tanrı'nın kurtuluşunu ve lütfunu deneyimledi. O, Tanrı'nın sözünü duydu, inandı ve harekete geçerek Tanrı'nın tarihinde bir araç oldu. Bugün biz de Rahav gibi Tanrı'nın sözünü duyup inançla harekete geçerek yaşamlarımızda Tanrı'nın kurtarışını deneyimleyen kişiler olalım. Birlikte dua edelim. Tanrım, Rahav'ın iman ve cesareti aracılığıyla bize verdiğin ders için teşekkür ederiz. Senin sözünü duyup inançla harekete geçerek bizlerin de senin kurtuluşunun ve lütfunun araçları olmamızı sağla. İsa Mesih'in adıyla dua ediyoruz. Amin.